Ey yo, herkese selam. YouTube canlı yayından hepinize selamlar. Bugünkü konumuz yeni gacha camiasını yeniden sallandıran bir oyun. Kick chat'imizin sizlere selam var. Canlı yayınlara gelmek isterseniz buyurun gelin, bizler buralardayız. Evet. Silver Palace isimli bir oyun son zamanlarda herkesin dilinde. Grafik olarak çok güzel gözüküyor. Ve <laughs> bazı kişilikler diyor ki bu oyun WuWa Killer olacakmış. Allah Allah, niye öyle oldu ki? Şimdi şöyle bir tepki vereceğiz. YouTube'da benle beraber. BrazenJelly ailesi sizi bekliyor. Like atın demiş Eagle. Evet, çok haklı bu arada. Videolarıma like atın lütfen. Bana yararı çok büyük arkadaşlar. <coughs> İnşallah sesleri verdim mi lan? Bir dakika. Sesleri vermemiş olabilirim. Yayıncılığı unutmuş olabilirim. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Evet.
Heyecandan eli ayağı tutuştu.
Vermemişim. Verdim. Sıkıntı yok.
We have a big case on our hands. Dozens are dead, burned to ashes. You may be the best detective.
Şöyle yapalım. Şöyle izleyelim chat.
But Sylvania isn't the best city there is.
Drop girerse söyleyin.
The city is like liquid silver, always
BioShock vibe'ı veriyor. Red Dead Redemption vibe'ı veriyor. Hani zaten anime kızları bilmem nesi var. Orası var, busu var. Çok güzel gözüken bir oyuna benziyor. Grafiklerine baktığın zaman özellikle şu anda dünyası harika gözüküyor.
changing. What is true might not always stay true. Sin and evil stalk the city like a stubborn shadow.
Evet. Başka bir mekaniğimiz daha. Tanıdık geliyor mu? Yani bu tarz oyunların diğer oyunlardan böyle verileri toplayıp, birleştirip, onları böyle harlayıp harmanlayıp güzel bir oyun ortaya çıkarmasına bayılıyorum chat. Ve hani şu var. Şimdi bazı oyunlarda bazı oyuncularımız şeyi sever. Hani şimdi Watch Dogs'tan bir alıntı gibi bir şey diyelim. Ve hani bunu bir erkek karakterle oynamaktansa bir anime karakteriyle oynamak isteyen arkadaşlarımız bence çok fazla var. Ve adamlar bunu çok güzel uyarlamışlar.
I need an assistant.
I'm Alf. I'm here for the interview.
Evet, buradan da bir gacha oyunu olduğunu görmüş oluyoruz bu şekilde. Ben başlarda ilk izledim bunu. Aa dedim, hikayeli bir şey mi geliyor acaba falan derken yeni karakterler.
You shall become my knight in her stead.
Erkek karakter varmış, gizliyorlarmış. <laughs> Kadınlar daha ilgi çekici olduğu için gizliyorlarmış. Öyle bir söylem aldım. Evet.
Look who it is! You're not welcome in Silvernia!
Do not talk to the detective with that tone.
Oh, what are you gonna do?
Grafikler çok iyi.
Besides fire, there's another way to turn the skin black. You know what it is, but it's just too peculiar.
The clock strikes twelve. This is the night where everything ends! Admit it! You don't have what it takes to be the bad guy.
Yeni bir mekaniğimiz daha. <laughs> Şimdi başta demiştim ya Red Dead mekaniği diye. Oradan birazcık sapıyoruz. Burada birazcık Warframe'e kayıyoruz chat. Warframe'deki Duviri mantığını buraya getirmişler gibi görüyorum ve açık dünyasında havada uçarak da gezebiliyoruz. Bilgisayarları çok zorlayacak bu oyun. Evet. Boss'un dizaynına geleceğim. Abi bu çok güzel yerde durdurdum lan. Di- dizaynlar zaten <laughs> çok iyi. Ve evet, hani finisher'lar, animasyonlar çok güzel ilerliyor. Gayet güzel dizayn edilmiş. Harbiden adamlar işi yapmış yani. Güzel bir de boss showcase'imiz geliyor burada.
Fairy tales mean something else to us.
Boss fight.
I already knew none of us could escape fate.
Şehirler alev alev.
Unless
Ve kapanış.
you are the author.
Evet.
I'm no longer a detective.
<coughs>
So why are you still so excited?
Evet. Yani bir dakika. Heh. Bir şekilde atraktif bir yöntem bulmuşlar oyuncuyu tutmak için. Güzel bir dizayn. Evet. Şimdi ben başta şunu düşündüm. Bu kadar böyle güzel gözüken bir oyun ve mobile çıkacağı söylenen bir oyun. Hani acaba sadece şov için mi yapılıyor diye düşündüm. Sonrasında gameplay'ine baktım. Birazını izledim. Gerisini dedim chatle beraber keşfedelim. Tabii ki bildiğim birkaç şey var hakkında ama zaten <laughs> evet çok iyi. Bir de gameplay'imiz var. Bir de buna bakalım chat.
Şimdi demiştim ya, acaba sadece şeyden mi ibaret, şovdan mı ibaret? Oyunun içinde bu kadar güzel gözükecek mi? Direkt karaktere şöyle bir baktığım zaman şunu görüyorum. Karakterimizin gözleri. Böyle birazcık şey gibi duruyor. Böyle bir göz sistemi var. Şey sistem değil, dizaynı var gibi gözüküyor. Ama biraz daha izleyelim chat. Hemen ardından dışarıya bakıyoruz ve sinematikteki dizaynın neredeyse aynısını görebiliyoruz. Açılar çok güzel. <laughs> Bir maid karakterimiz var. Kuyruklu. <coughs> Olmazsa olmazımız biliyorsunuz.
幸好这里的租金不贵，不然搬起家来又是一笔开销。
Altyazı yok mu ya? Bir dakika, altyazı. Aa, altyazı yok. Neyse, önemli değil. Uf. Şov yok. <laughs> Burada her şey gerçek. <laughs>
哦，嗯，
Evet, lore sistemi. Bu tablodaki sistem ya lore sistemi, haberleri okuyorsun ve hani küçük bilgiler öğrenebiliyorsun günlük, gündelik ya da görev alma sistemi. Güzel gözüküyor. Görevleri eğer bu şekilde alıyorsak. Hani güzel bir görünüş çıkıyor önüne üç boyutlu tablodan ve oradan görevini seçebiliyorsun. Mantık çok güzel. Ve açık dünyamız.
事务所之前闲置了
Yani bu oyunda telefonla neden alev alacağını şimdiden söyleyeyim. I G N'in kendi bilgisayarlarında test ediliyor diye düşünüyorum. Koskocaman YouTube kanalı, adamların bilgisayarı kasıyor chat. <laughs> Adamlar bunun showcase'ini yaparken, ama tabii ki muhtemelen güzel renderlamışlar. Bayağı iyi renderlamışlar. Hardcore giriyorlar. Onlarınki bile kasıyorsa yani bizimkiler bu kadar kaldırır mı? Optimizasyonu nasıl olur bu oyunun? Birazcık şüpheli. Ama grafikte birazcık düşüşe gidecekler gibi duruyor. Hani her bilgisayarda zaten böyle gözükmeyecek bu oyun. Orası kesin.
一段时间，却没有租给其他人。
Telefonda unutun.
看来这也并不是黄金 地 段嘛。
Telefonda böyle bir şey yok arkadaşlar bu arada. Bu, bu, bu oyunu açacak bir telefon yok şu an. Benim gözümde. Bu grafiklerle açacak bir telefon yok.
Ben inanmıyorum açacağını. <coughs> Oyun başında niye böyle küçük karakter dizaynı yapıp koyarlar anlamıyorum. Veya hani evet, insanlar şey mi düşünüyor? Hani, aa çok tatlıymış, hadi alayım bunu birazcık kullanayım falan. Mesela beni çok çekmiyorlar. Kimi çekiyor acaba bu karakterler? Biraz soruyu sorarken biraz korkuyorum ama <laughs> devam etmeyeceğim. Geldi seninki. <coughs> Ponçiklik olsun. Erkek karakterlerimiz de varmış.
社会是个混沌系统，
Yani bu oyun şimdiye kadar benim için şey bu arada.
将 毫 不 关联的碎片串联在一起的，是 逻辑，亦或是 狂想和阴谋。
Abi atına bin ve etrafta gez, dolaş. Aynen bu şekilde. <laughs> Evet, binek sistemimiz var. Atımızı değişik şekillerde modifiye edebileceğiz. Bütün atların olayları farklı mı? Sadece kostümden mi ibaret onu bilemem. Ama mesela şu çok tatlı gözüküyor. Biraz daha gerçeğe yakın. Benim çok hoşuma gitti. Dizayn çok hoş. Ya mutlaka satacaklar.
靠你了，小马，快点跑吧！
Ama sadece görünüşten ibaretse sıkıntı yok. Değilse birazcık sıkıntı. Küçük bir küçük bir detay göstereceğim chat. Şimdi şehirde böyle bölgeden bölgeye geçiş yaparken çok küçük güzel bir detay. Başka bir bölgeye girerken küçük bir yazısını geçmişler. Üç boyutlu. Girmişler buraya. Buradan sonra bu bölgeye giriyorsun gibisinden oyuncuya bilgi verebiliyorlar. Bence güzel bir detay olmuş. <coughs> Keşif için. Hani gidip de insan şeye bakmak zorunda kalmıyor, anladın mı? Haritasını sürekli açıp ben bunun sınırında mıyım, ne var ne yok diye bakmaya gerek kalmayabilir. Keşif yaparken daha güzel olabilir bu. Böyle bir yemek buff'ımız var bu arada. Yeni fark ettim. <clears throat> Yukarıda. Ha bu arada evet, atla drift atabiliyoruz. Öyle bir sistem <laughs> yapmışlar. <laughs> Çok güzel olmuş. <laughs> Ve evet, Watchdog sistemimiz. Biraz öksüreceğim, kusura bakmayın bu arada. <coughs> Evet, burada da fight'ımız başlıyor.
逮到你了，速战速决。
Evet, içerideyken gözlerde şey vardı, birazcık bozukluk var diyorduk ya. Şu anda mesela az çok düzeldi. Şöyle bir bakabiliriz. Hani birazcık daha ışıklandırma ile ilgili bir problemmiş o. Şu anda mesela çok daha güzel gözüküyor.
速战速决。
Parry mekaniklerimiz güzel.
我警 告过你，
Güzel bir counter attack mekaniğimiz var.
颠覆一切。
Bu da ulti animasyonumuz sanırım. Öyle gözüküyor.
所谓死无对证。
Ee, ulti animasyonlarına galiba birazcık çalışmaları lazım bu arada. Şu ana kadar hani şey yapasım gelmez benim bu oyunda. Dodge ve parry atmaktan ulti atasım gelmez. Ha, büyük düşmanlardan ne olur bilemem. Ama küçüklerde öyle çok atacağımı sanmıyorum. Aa. Peki. Wuva'daki mantık buna da var. O çok güzel. Hangi şey, dodge mantığı mı? Dodge parry mantığı mı? Onu diyorsan evet. Güzel bir mantık.
嗯嗯。
<laughs> Hayda. Hayvanı bırak. Ha, iyi bari. Buradan da uçma mekaniğimiz.
俯瞰城市全景，有助于思考。
Bayağı güzel animasyon ya.
哪个角落还有我没注意到的细节？
Bayağı iyi. Adamlar harbiden güzel yapmış. Abi şuna bakar mısın? Hani dalların içinden geçiyor. Hani bu da Unreal Engine beş diye düşünüyorum. Herhalde öyledir. Yani öyledir. Bu ama bu Unreal Engine beşte yapıldı zaten. Ne? Yo. Görüntüsü güzel bu arada. Hani bir Genshin'e kadar, Genshin'e göre mesela çok muhteşem görüntüleri var. Bu arada Yasemir takip için teşekkürler. Aramıza hoş geldin.
嗯，又要在晚上查案了。
Bar mı? Aa, bara giriyoruz, hadi bakalım. Hep, hep yalnız çektiği açı da. Bu ne abi? Fotoğraf mantığı. Bunlara bakacağız işte. İngilizcesi geldikten sonra. Atla drift atmak için indireceğim. İndirilir bu arada. Red Dead Mobile. <laughs> Ha, info içinmiş onlar. Okey.
Huh?
Evet. <laughs> Değil mi? Evet, güzel bir mekanik daha geliyor. Gizlilik mekaniğimiz var. Önce öldürdük, sonra <laughs> bilmiyorum artık. Evet, konuşmazlarsa da bitiriyorsun bu şekilde. Önce uzaktan bir oynuyorsun. Sonra periliyorsun. Finisher mantığı basit. Karakterin yanına ışınlıyor. Sonra bitiriyor. Kombolar çok güzel gözüküyor bu arada.
找到弱点，一击制胜。
Aa, doğrudur.
采取强制措施。
Karakterden karaktere geçiş yaparak dash atabiliyoruz gibi duruyor.
结束了。
Baya bildiğin aim alıyor ya. Otomatik şey yok. Auto target falan yok. Aim aldı sıktı bildiğin yani. Ve hadi bakalım. Sırada boss fight mı?
Evet. Boss'un dizaynı çok güzel bu arada.
我已经付出了高昂的代价，现在该你了，侦探。
Heh.
不
Ya biraz daha klasikleri andırıyor ya zaten.
受够背叛了！
Eski dönemden.
呀，哈！
Evet.
东看西看的，还有余力想别的事？专心接招，
Burada bir şey vibe'ı aldık değil mi? Bir Souls-like vibe'ı aldık. Hani Souls-like'tan da ziyade ben daha çok Monster Hunter vibe'ı alıyorum mesela. Onun da sebebi şu.
余力想别的事，接招！
Dodge animasyonunu çok benzetiyorum. Şu Dodge animasyonunun aynısı Monster Hunter'da var. Yani dediğim gibi bütün oyunlardan küçük küçük toparlamışlar, harmanlamışlar ve ortaya böyle bir şey çıkmış. Ve bu tarz oyunların genelde nasıl olduğunu biliyorsunuz. Çok güzel oluyorlar.
给我求饶！
Oy. Oy. <coughs> Tamam. Üstümüze de bastılar. Daha ne olsun? <laughs> Bir şey kalmadı ki zaten. Evet. Böyle bir oyunumuz arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Sizce gelecek vaat ediyor mu? Yani bakalım. Bayağı ses, bayağı ses getirdi oyun. Değil mi? Bu da, bunu da mı Çinliler yaptı? Gerçi daha şeyi Company'yi biliyor muyuz? Company Silver Company değil mi? Silver Company. Çıkar mı? Bilmiyorum artık. <laughs> Uluslararası gümüş şirketi falan çıktı chat. <laughs> Gaming desek. Silver Gaming Company. Silver Gaming. Silver Gaming. Silver Palace Devs. Yani herhangi bir bilgi yok. Hani şirket hakkında da çok fazla bilgi yok. Ben biraz bundan korkuyorum. Hani bir anda böyle bir oyun ortaya çıkıyor. Anladın mı? Sitesinin linkini atan mı? Var mı? Yollasana bir bakayım. Evet, şöyle bir sitemiz varmış arkadaşlar. Bir bakalım neyin nesiymiş. Yeni açılmış olabilir bu arada. Evet, yani çok çok amatör bir site.
Evet. Sitesini şu şekilde Elementa Games'ten gösterebilirim. Discord'uma buyurun gelin. Discord'da paylaşırız bu linki. Meraklısı için. <clears throat> Pre-register yapılabiliyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Paylaşalım. Teşekkür ederim bu arada Alp. Oyun Öneri kanalına paylaştım. İşte yani çok bilindik bir yer değil büyük ihtimal şu anda. O yüzden çıkmıyor olabilir. Çin sitesi ise. <coughs> Bu da sanırım erkek karakterimiz. Ee, kadın karakterden ziyade. Main, erkek main karakterimiz. Öyle gözüküyor. Ha, bunu kuyruk sandıydım lan. Yani kuyruk yine de <laughs> değişik bir şeymiş bu. <laughs> Bilmiyorum. Evet. Böyle. Ben kayıt yapıyordum, oradan aradım biraz. Anladım. Şimdi kendi fikirlerimi ya zaten şey sırasında söyledim. Grafikler muhteşem gözüküyor. Trailer harika dizayn edilmiş, yapılmış. Oyuncunun ilgisini çeken bir trailerı var. Boss fight'lara şöyle bir girip bakıyorsun. Boss fight dizaynlarımız çok güzel gözüküyor. Oyun içi animasyonlar, dünyanın şekli, hani oyun içi mekanikler, hani şu şu şekilde. Büyük memeli bir karakter buradan nasıl geçecek merak ediyorum. Yalan yok. Ee, onun dışında değil mi? Mekanikler güzel. Oyuna her türlü oyuncunun ilgisini çekecek. O oyuna her türlü bir girip bakacağız. Orası da kesin. Sonrasını artık neler olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Sevgili YouTube, bu arada sizler de canlı yayına eşlik etmek isterseniz açıklama kısmında canlı yayın linkim bulunuyor. Aynı zamanda video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Fikirlerinizi merak ediyorum. Sizlerle de yorumlarda buluşalım lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.